Kemal Kılıçdaroğlu'ndan çok enteresan bir açıklama geldi. Bu Datça Belediyesi demişti ya hani e, yerimiz yok diye. Kemal Kılıçdaroğlu oraya gitsin, o espriyi hatırladım. Dün böyle bir açıklama yaptı. O paylaşımı yapan, kapalıyız diyen çocuk işinden atıldı.
<clears throat>
Sonra Kemal Bey böyle bir ifade kullandı. Oku.
Kimsenin ekmeğiyle oynamayı doğru bulmuyorum. Eğer Datça Belediyesi'nde çalışan arkadaşımızın işten çıkarılma gerekçesi şahsımla ilgili yaptığı bir paylaşımsa kendisine hakkımı helal ediyorum. Görevine iade edilmesi beni memnun eder. Sadece o arkadaşımıza değil, yalan ve yanlış bilgilerle yönlendirilerek bana hakaret eden gençlere de hakkımı helal ediyorum. Fonlarla beslenen gazetecileri, trolleri ve gözü dönmüş siyasetçileri ise Allah'ın adaletine ve milletin vicdanına havale ediyorum.
Şimdi senin bu yorum, bu konudaki yorumun e, yine foncu medya üzerinde olacak tahminim o.
Yani onu işte söylüyor, tespit ediyor tekrar. Onu.
Peki kimden bahsediyor sen deme. Sen hiç bu konuda yorum yapma. Ben sana bir video izleteyim.
Peki tamam, hadi bakalım.
Nevşin Mengü'yü getirelim arkadaşlar.
Dönmüş siyasetçileri ise Allah'ın adaletine ve milletin vicdanına havale ediyorum demiş.
Sesini açalım.
Bize diyor herhalde kendince <laughs> anladığım kadarıyla.
<laughs> Bu kadar.
Ve gözü dönmüş siyasetçileri ise Allah'ın
<laughs>
Ha.
adaletine ve milletin vicdanına havale ediyorum demiş.
Ad, laf adresini bulmuşum. <laughs> Sen çok iyi yakalamışsın ama var ya.
Bize diyor herhalde kendince <laughs> anladığım kadarıyla.
Bir de diyor herhalde.
Çok iyi yakalamışsın. Evet, sanırım size diyor.
<laughs>
Bize demediği kesin yani. Bize demiyor yani. <laughs> Bize demediği kesin yok.
Ay Allah'ım ya Rabbi ya.
Bize demiyor abi.
<laughs> Çok güldüm ya.
Ma- maaşımızı alıyoruz, bize demediği kesin yani. <laughs> Abi çok güzel bir şey abi.
<laughs>
Kime diyor Kılıçdaroğlu? Bize diyor, evet yani.